Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Bayer Leverkusen'i konuşacağız. Bayer Leverkusen'in bir fabrika takımı olduğunu biliyor muydunuz? 1904 yılında Bayer İlaç Fabrikası'nda kurulan Bayer Leverkusen ilk adı Werkself, yani fabrikanın takımıydı. Ve o takım 120. yılında Xabi Alonso ile namağlup şekilde Bundesliga'da şampiyon oldu. İlk 3 hafta namağlup lige devam eden Bayer Leverkusen 4. hafta Bayern Münih'le karşılaştı. Ve 2-2 beraberlikle sonuçlanan maç sonrası herkes biraz ümitlense de yine de ihtimal vermiyordu. Bundesliga'da 21. hafta şampiyonluğun düğümünün çözüldüğü haftalardan biriydi. Bayern Münih Bay Arena'ya gitti ve Bayer Leverkusen'e konuk oldu. Leverkusen 3-0'lık net bir skorla Münih'i evine puansız gönderdi. 27. hafta geldiğinde ise Hoffenheim'e karşı Leverkusen şampiyonluk maçına çıktı ve 5-0'lık bir galibiyetle şampiyonluğu seyircisinin önünde ilan etti ve bu coşkuyu beraber yaşadı. Bayer Leverkusen'in Xabi Alonso ile başlayan hikayesi şampiyonlukla sonuçlandı ve Avrupa'da hala namağlup yoluna devam ediyor. Kim bilir, belki de Avrupa'da da bir kupa alacak bu sene. İzleyip göreceğiz. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.